Sevgili öğrenciler, herkese merhaba. Bir uzaktan eğitime daha hoş geldiniz. Ben Abdülfraşırı İlköğretim Okulu iki on sınıfı sınıf öğretmeni Nesrin Şahin. Bugün sizinle Türkçe dersini işleyeceğiz. Konu kartpostal yazımı ve günlük. Evet sevgili öğrenciler, öncelikle kartpostalın ne olduğunu açıklayalım. Kart, kartpostal nedir? Kartpostal bir iletişim aracıdır. Çoğunlukla dikdörtgen şeklinde ince kartondan yapılmış bir yüzü resimli yazışma kağıdı tebrik kartıdır. yetmişli ve seksenli yıllarda bayram, yılbaşı ve doğum günü gibi özel günlerde insanlar birbirlerine kartpostal atarlardı. İşte sevgili çocuklar, sizlere birkaç tane kartpostal örneği. Kartpostalın özellikleri. Sevgili öğrenciler, size bir kartpostal örneği göstereceğim. Kartpostal dikdörtgen şeklinde olur. Üzerinde manzara, kişi, doğa resimleri yer almaktadır. Şu anda benim elimde gördüğünüz kartpostalda da kişi resmi görülmektedir. Arka yüzünde de yazılmak istenen mesaj yer almaktadır ve üzerine sağ üst köşeye de pul yapıştırılmaktadır. Amaç gezilen, görülen yerleri anlatmaktır. Kartpostal yazımı. Sevgili öğrenciler, şimdi de işte bir kartpostal örneği. Kartpostalın sağ üst köşesine pul yapıştırılır. Aynı zamanda göndereceğimiz kişinin adresi yazılmaktadır ve buraya da alıcıya yazılan mesaj yazılmaktadır. Günlük nedir? Bir kimsenin düzenli olarak günlük olaylarla ilgili yorumlarını, düşüncelerini üstüne tarih atarak yazdığı kısa yazılara günlük denir. Günlükler yaşanan olayların, izlenimlerin günü gününe yazılması ile oluşur. Birinci kişi ağzından yazılmış kısa ve özlü yazılardır. Evet sevgili öğrenciler, niçin günlük yazılır? Okullarda günlük yazdırmanın amacı, öğrencilerin günlük yaşamlarını yazıyla değerlendirmelerini sağlamak, onlara yazma alışkanlığını kazandırmaktır. Şimdi de sevgili öğrenciler, bir öğretmenin yazmış olduğu bir günlüğü sizinle beraber paylaşacağım. Tarih dört Nisan iki bin on altı Pazartesi, saat yirmi iki yirmi.
Günümün çok iyi geçtiğini söyleyebilirim. Zira belki de ilk defa şans gün boyunca benden yanaydı. Sabahın altısında okula gitmek üzere uyandım. Hazırlıklarım bir saat kadar sürdü. Kızım Elizan da o saatlerde uyandığı için kahvaltıyı beraber yaptık. Sonrasında teyzesiyle beni işe uğurladılar. Aslında geç kalmak üzereydim. Fakat bütün trafik ışıklarında yeşile denk gelince böyle bir olumsuzluğu yaşamadım. Okulda da her şey mükemmeldi. O kadar yaramaz olan öğrencilerim de çıt yoktu. İlk defa bu kadar güzel ve eğlenceli bir şekilde ders işlemiş oldum. Ayrıca en güzel haberi de yine okulda aldım. Daha önce bir proje ile ilgili yapmış olduğum başvuru kabul edilmişti ve kısa süre içinde belirlenen öğrencilerimle üç günlük bir Antalya kaçamağı yapacaktık. Anlayacağınız proje tatil karışımı gibi bir şey. Okuldan eve döndüğümde de en sevdiğim yemek beni beklemekteydi. Evdekiler işi gücü bırakmış, sarma sarmışlardı. Hatta Elizan bile yardım etmişti teyzesine. Eşim aramızda değildi ama kavuşmaya da çok kalmamıştı. Sanırım artık istirahata çekilme zamanım geldi. Çünkü yazarken esnemeye başladım. Sana da iyi geceler sevgili günlüğüm. Esma öğretmen. Evet sevgili öğrenciler, şimdi de bir başka günlük örneği bir çocuğu etkileyen, başından geçen bir olayı yazmış. Sevgili günlük, bugün alt kiracımızın oğlu benim üstüme kum attı. Benim yaşım büyük ama ona vurmamalıydım. Ama olsun, içim ferahladı sevgili günlük. Evet sevgili öğrenciler, şu anda gördüğünüz karikatür resmi de daha yazının icat edilmesinden önce yazının ne kadar önemli olduğundan bahsetmektedir. Şöyle diyor: sevgili günlük, keşke yazı bulunmuş olsaydı, böyle kendi kendime konuşacağıma yazardım şimdi. Evet sevgili öğrenciler, ev ödevi olarak yaz tatiline gittiğimiz yeri en yakın arkadaşımıza bir kartpostal ve başımızdan geçen ilginç bir olayı yazılı anlatalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.